Ya diyor ki Allah ben varım arkanda. Bana hizmet et, bana güven, benim emirlerime yapış, ben varım arkanda senin. Biz Allah'ı bıraktık, kullara yapıştık. Maaşa yapıştık, paraya yapıştık. Şu an toplumumuzun en büyük ilahı para. Maddiyat ilah olmuş artık. Hoca ne demek istedin şimdi yani bankonotları karşımıza koyup tapıyoruz mu? Ya o demek değil ki. O parayı kazanmak için, falanca malı elde edebilmek için, falanca arabayı, evi elde edebilmek için Allah'ın kanunlarını çiğnemiyor mu bu insanlar? Banka kuyruklarına gitmiyor mu? Kardeşim otuz bir Aralık'ta ben mi geçiyorum sıraya Eminönü'nde? O kuyruktakilerin yarısı namazlı, abdestli. Hatta kuyruktakilerin dörtte üç buçuğundan fazlası ben Müslümanım diyor. E Allah kumarı yasak etmedi mi? Piyango haram değil mi? Kumar değil mi? Bak nasıl ilah edinmiş parayı kendine o kuyruğa geçerken. O kuyruğa geçerken parayı, maddiyatı Allah'ın üstüne nasıl çıkarmış? Nasıl bir putperest olmuş? Ev alacağım, araba alacağım. He. Bankaya gidip de faiz çektiğinde